Geçmişle gelecek arasındaki köprü bilinçtir. Eğer bilincimiz varsa geçmişi gelecek için okumamız gerekiyor. Geçmişi övünmek ya da yermek ya da göklere çıkarmak, yerin dibine batırmak için okuyamayız. Eğer geleceği şimdiki sorunları çözebileceksek ve geleceği kurabileceksek geçmiş bizim için anlamlıdır. Bunu yapamadığımız ölçüde, yani şimdiki sorunların çözümünde kullanamıyorsak ve geleceğe ilişkin tasavvurlarımız yoksa ve geleceği kuramıyorsak, geçmişle ilişkilerimiz bir masal ilişkisinden daha ileri gitmiyor. Bu doğrudan bir zaman bilinciyle ilişkilidir. Çünkü geleceği kurmamız gerekir. Zaman bilincinin üç boyutluluğu söz konusudur. Bu üç boyutlulukta bildiğiniz gibi geçmiş, şimdi ve gelecek. Bunlar arasındaki ilişkileri çok iyi kavramamız gerekiyor. Şimdiki sorunlarımızı çözebilmek için sorunların kaynağını bilmeliyiz. Yani geçmişi, sorunun geçmişini anlamalıyız. Çözüm denemelerini şimdiden yapmalıyız. Sonuçlarını gelecekte almak zorundayız. Yani şimdi yaptığımız herhangi bir çözüm denemesinin sonucunu göremeyiz. O uygulamada ve etki alanlarında sonuç verecektir. Bu işin niteliğine bağlı olarak 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, belki 50 yıl sonradır. Bu türden bir tasavvuru anlamamız gerekiyor. Bunu yani Türk düşüncesinde yeterince görmediğim kanaatindeyim. Umarım yanılıyorumdur ama bu şimdilik tespit beni bir açıdan rahatlatıyor. Çünkü sorunlarımızın çözümü hakkında neden teoriler üretemiyoruz sorusunu cevaplandırmaya ihtiyacım var. Ve bu cevabı bulabilirsem bunu toplumun sorunları altında ezilmesinde kurtulmak için belli bir çıkış yolu olabilir. Bunu görebilmemiz sadece şurada, siyasette, tarihte, şurada, burada değil. Değer sistemlerimizin tümünde var. Yani o bambaşka bir şekliyle, ister hukuk deyin, ister iktisat deyin, ister inanç deyin, değer sistemlerimizin tümünde toplum olarak o zaman bilincini, geleceği kurgulama kaygılarını yaşayamıyoruz.